Resimlerde gördüklerimizin isimlerini yazalım. Bir at görüyorum. O zaman at yazacağım. A, t, at. Burada etler görüyorum. Et yazacağım. E ile başlıyorum. Et. Et. Atatürk'ü görüyorum, yani ata yazacağım. A, ta. Ata. Dilimizle tat alırız. Tat yazacağız. T ile başlıyorum. Tat. Sonda da t var. Tat. Ve mısır taneleri görüyorum. Tane yazacağım. T ile başlıyorum. Tane. Tane. Son olarak anten görüyoruz. Anten yazacağım. A ile başlıyorum antene. An, ten. Anten. Daha fazla birinci sınıf içeriği için kanala abone olabilirsiniz.